Çay üreticilerinin bulunduğu 200 bin kişinin neredeyse 200 bin kişi gibi bir sayı, böyle devasa bir sayı Rize için. Bunların bankalarda çay paralarını alırken çay üreticilerimiz de promosyon alsın.
Anahtar Parti Rize İl Başkanı Avukat Remzi Kutanoğlu düzenlediği basın toplantısında kentin gündemini değerlendirdi.
Rizeli'nin yararına ne varsa bunlarla ilgili saygılı, kem söz olmadan bunları dile getirmeye devam edeceğiz.
AK Parti Rize İl Başkanı Yılmaz Katmer'e seslenen Kutanoğlu, çay üreticilerinin banka promosyonu alabilmesi için çalışma başlatılması gerektiğini belirtti. Kutanoğlu çözüm için destek sözü verdi.
Çay üreticilerimiz de promosyon alsın. Bununla ilgili çalışmaları yapalım. Yani burada apartman yöneticinin aidatını yatırırken apartman yöneticisindeki kişilerin promosyon aldığı bir noktada çay üreticileri de çay paralarını alırken promosyon alsın. Bu hususta il başkanı, hani benim sözüm Cumhurbaşkanı sözü diyor ya, sözünün bir itibarı vardır tabii ki. Bunu başlatsın. Bizler destek olalım. Yardım istediği noktada da efendime söyleyeyim bankacılar oradadır. Özel bankacılar olur, devletin bankacıları, bu konularda görüş alalım. Ama en önemlisi Çaykur çay üreticilerine çay paralarının alınması noktasında promosyon için bir çalışma başlatalım. Bu anlamda biz de ne gerekiyorsa elimizden geleni yapalım.
Bölge nüfusunun neredeyse tamamının çay üreticisi olduğuna dikkat çeken Remzi Kutanoğlu, Çaykur ile ilgili bilgilendirmelerin ve işçi alım süreçlerinin siyasi parti temsilcileri tarafından açıklanmasının halkta tepki topladığını belirtti.
Bir siyasi partinin Rizeli'nin hem geçim kaynağı olan hem de üretici sayısı anlamında neredeyse nüfusunun tamamına yakının çay müstahsili olduğu ve bunun bağlı olduğu Çaykur Genel Müdürlüğü ile alakalı konularda bir siyasi partinin lideri veya il başkanının Çaykur Genel Müdürlüğü müdürü yerine koyarak konuşması vatandaşları rahatsız ediyor. Siyasi partileri rahatsız ediyor. Hem Çaykur Genel Müdürü varken bu hususlarda zaten onun bilgi alanı, ilgi alanı zaten genel müdürdür kendisi. Bu hususlarda genel müdürün konuşması beklenir. Bu hususta AK Parti İl Başkanı'nın devamlı bilerek veya bilmeyerek konuşması millet tarafından, Rizeliler tarafından eleştiri konusu haline getirilmiştir. Biz de bu konuda il başkanımızı şahsıyla hiçbir problemimiz yoktur. Bu anlamda uyarıyoruz. Çaykur'un Genel müdürü vardır. İş alımları ile ilgili de İşkur'un konusuna giren konularda da gene il başkanımız İşkur'un genel müdürüymüş gibi veya müdürüymüş gibi hareket ediyor. Bilerek veya bilmeyerek. Biz bu hususlarda milletimizin şikayetçi olduğunu, rahatsız olduğunu belirtiyoruz.
Rize'nin trafik sorunu için tüm sivil toplum kuruluşları ve siyasi partileri ortak akıl toplantısına davet eden Kutanoğlu, çözümün işbirliğinden geçtiğini vurguladı.
Rize'de önlenemeyen bir trafik sorunu vardır. Rizeli'nin sabah güne başlarken hemen karşılaştığı, günün ortasında karşılaştığı, akşamında karşılaştığı trafik sorunu belki de son yıllarda en büyük sorunu haline gelmiştir. Rize'nin sosyal hayatını devam ettirirken araştırma hastanesinin en çok problem yaşadığı bizlere gelen aynı şekilde buralarda trafik problemi artarak devam etmekte. Bizler de Rize'deki STK'lar olsun, siyasi partiler olsun bununla ilgili bir ne yazık ki bir çözüm üretemedik. Bunu aslında üretmeye muktediriz. Yani bu akılla, bilimle, sosyal gerçeklerle çözülebilecek bir şeydir. Bu anlamda bütün STK'ları ve siyasi partileri bir araya davet edip bunun çalışmasını yapmamız gerekiyor. Bu milletimizin bize en çok sıklıkla söylemiş olduğu bir problemdir.